Herhalde Koslu aldım diye düşünüyorum. Ekrana geldi mi? Harika. Ee, Onurhan Kadıoğlu ben. Ee, kurumsal bir şirkette liman operasyonu, deniz limanı, gemi yükleme boşaltma dediğimiz liman operasyonlarının müdürlüğünü yapıyorum e, Adana'da. Yaklaşık on beş yıldır bu sektörde çalışıyorum. Kimya mühendisiyim. Endüstri mühendisliğinde yüksek lisans yaptım. Biraz da denizcilik işletmeciliği okudum. Ee, Yalın'la tanışalı yaklaşık yedi yıl oldu. Aslında birçoğunuza göre genç e, bir yalın e, mühendisim. Pozisyonum aslında ben yalın mühendislik ya da yalın işte operasyonel mükemmellik gibi bir departmanda fiziki çalışan biri değilim. Görev tanımı da aslında yok. Ee, ben mühendislik yapıyorum. Ee, ama bunu yalın bakış açısıyla yapmaya e, çalışıyorum. Asıl işim benim operasyon yürütmek. Ee, ama bunu yaparken yalın araçlarını kullanmaya çalışıyorum. Ee, burada belki bunu anlatacak son kişilerden biri benim ama ben kendi maceramı, kendi yolculuğumu, kendi hikayemi anlatmayı e, seviyorum. Çünkü ben yalınla tanışana kadarki mühendisliğimle yalından sonraki mühendisliğimi birbirinden bariz bir şekilde ayırabiliyorum. Bir level değişimi, önemli bir fark yarattığını düşünüyorum. Bu farklı bakış açısını, yani ondan öncesi ve sonrası kısımlarını mümkün olduğunca sizlere anlatmaya çalışacağım. Kendi gözümden e, tabii ki. Önce mühendisliğin tanımını aslında e, biraz yapmaya çalışmak e, lazım diye düşünüyorum. Hepimiz için bir mühendislik tanımı vardır. Birçok kişi, birçok e, yazar, birçok bilim adamı, birçok düşünür bununla ilgili bir tanımlama yapmaya e, çalışmıştır aslında ama e, bizim için önemli olan bu tanımlamayı yaparken aslında en çok sormamız gereken soru, mühendis kime ve nasıl hizmet eder? Mühendisten biz toplum olarak ya da birey olarak bir mühendisten biz ne talep ederiz? E, bu soruya verdiğimiz cevaba göre de mühendisin aslında kim olduğunu e, daha çok anlamaya e, başarırız diye düşünüyorum. E, mühendis kimdir? En basit tanımıyla. Yani mühendisler işte buradaki bir tanıma bakarsanız diyor ki bilim insanları doğayı tanımlar, mühendis de doğayla mücadele etmek için çalışır. Yani burada aslında vurgulamaya çalıştığı şey e, problemi yaratan doğa, e, bilim insanları o problemi buluyor, gösteriyor. Mühendis de o problemin çözümü için bir mücadeleye giriyor. E, buradan tanıma şunu ekleyebiliriz. O zaman bir mühendis kendinden daha güçlü yapıyla, kendinden daha zorlu bir yapıyla, doğa gibi büyük bir yapıyla mücadele etmeye çalışan, e, onunla savaşan biri e, diyebiliriz e, yine. Yine Thomas'ın yaptığı İngiliz bir e, Mühendisimiz. Yaptığı e, tanımlamada da mühendislik insanlığın kullanım ve rahatlığı için doğadaki büyük güç kaynaklarını yönlendirme sanatıdır. E, bu tanımda da yine doğayı ve büyük güç kaynaklarını görüyoruz. Yine bir mücadeleyi görüyoruz. Ve burada asıl e, tanımın içerisindeki önemli konu da mühendisin müşterisinin kim olduğunu, mühendisin müşterisi kim olduğu var, insanlık diyor. Onların kullanımı ve rahatlığı için. Neden yaptı? Yani neden mühendislik yapıyoruz? İnsanların rahatlığı için e, yapıyoruz. Ve ayrıca bu tanımda şunu da söylüyor ve bir sanattır diyor. Yani mühendisliği bir sanat olarak tanımlıyor. O zaman mühendisliği bir sanatçı e, demek çok da e, uzak bir tanımlama olmayacaktır. E, yine bir başka bakış açısında da e, e, mühendisleri e, insanların ve toplumun kurduğu hayalleri gerçekleştiren insanlar e, olarak tanımlayabiliyoruz. Yani nedir? E, toplum veya toplumdaki birey bir hayal kuruyor. E, kendi geleceğiyle ilgili bir toplumun geleceğiyle ilgili olabilir. Ve bu hayalin gerçekleşmesini sağlayan insanlar olarak da mühendisin tanımını yapıyor. Bu çok aslında erdem yüklü bir tanım. Ee, önemli bir e, tanım. Hayalleri gerçekleştirebiliyor olmak çok değerli. Zira eğer bir hayal gerçekleşmezse hayal kuran hayal kurmaktan vazgeçebiliyor. Bu da toplumları ileriye götüren, sürekli gelişmesini sağlayan bir yapının engellenmesi anlamına geliyor. Çünkü hayal kurarak bizi daha ileriye, daha iyileri yapabiliyoruz, daha güzel noktalara ulaşabiliyoruz. Mühendisler bunları gerçek kılarak bir sonraki hayalin kurulmasının önünü açıyor. Bu açıdan da önemli. E, hayal kurup hayalleri gerçekleştirebiliyor olmak da e, önemli. Yine Scott Adams'ın e, bir tanımı var. Mühendisler için sorunları çözmeyi severler. Eğer sorun yoksa kendileri sorun yaratır diyor. E, bu da çok değerli. Sonuçta benim mesela kendi mühendislik seçimimle ilgili e, çocukluğuma kadar döndüğüm zaman problem çözme keyfi, problem çözme şevki benim bugünkü e, mesleğimi e, seçmemdeki en önemli faktörlerden bir tanesiydi. Burada sorun çözmeyi sevmek, sorun yoksa sorunu kendisinin yaratıp mutlaka bir sorun buluyor olmak. Ee, önemli ki yalınla ilgili kısmında bunu tekrar değerlendireceğiz. Problem çözmek, problem yaratmak, problemleri görünür kılmak e, çok çok önemli ki mühendisin asıl tanımlayan e, cümlelerden bir tanesi de bu oluyor. E, yine bir başka tanımda mühendisliği bir karışım olarak e, söylüyor. İçerisinde matematikçinin, sosyalin, yazarın, efendime söyleyeyim birçok disiplinin olduğu ve bu disiplinlerden herhangi bir tümünün bilgi ve tekniklerini kullanabilir diyor Dougherty. Yani burada mühendisliği bir karışım olarak e, görüyor. Farklı farklı disiplinlerin bir karışımı olarak görüyor. Ve buradaki bütün bilgi ve teknikleri kullanabilir olarak tanımlıyor ki bu da çok çok değerli. E, yaptığımız mesleğe bir bakış açısı anlamında e, daha geniş bakma açısından e, çok çok değerli. E, bu tanımın da yine ileride yalın tarafında da ne kadar önemli olduğunu e, göreceğiz.
Mühendis mükemmeli arayan, en basit tanımıyla mükemmeli arayan, e, Royce'un da dediği gibi mükemmeli arayan, mükemmelin peşinde giden, e, en iyisini yapmaya çalışan kişi aslında. E, bu da çok çok değerli. E, olduğu noktadan, bulunduğu seviyeden asla memnun olmaması. E, çünkü toplum her zaman daha iyisini talep edecektir ve bu talebin mutlaka bir karşılığı olması gerekmektedir. İşte bu karşılığı da ancak mükemmelliği hedeflerseniz ve bunlar için çaba sarf ederseniz e, ulaşabilirsiniz. E, yine yalın da bunun da çok çok büyük karşılığı olduğunu e, biliyoruz. O zaman şöyle özetlersek, genel bütün tanımları içerisinden bakarsak, hayalleri gerçekleştiren bir sanatçı diyebiliriz e, mühendise. E, daha güçlüyle mücadele eden bir savaşçı, yine önemli bir tanım. Doğayla mücadele ediyor. Bundan daha güçlüsü yok. E, onunla mücadele edip toplum için onunla e, verdiği savaşta e, mükemmeli arayan, onunla kaynaklı problemlerin, oluşan problemlerin e, çözmeye çalışan, e, en ideali, en iyi çözümleri e, bulmaya çalışan kişidir e, mühendis. Şimdi bu tanımların hepsini yaptığımızda, bu bakış açısına baktığımız zaman mühendisliği e, ne kadar önemli bir meslek olduğunu, ne kadar e, önemli bir toplum, ne kadar önemli bir yeri olduğunu çok net bir şekilde görmek gerekiyor. Genellikle bu biraz gri kalır. E, ne yazık ki mesleğimiz, mesleğimiz birçok diğer meslek gibi göz önünde görünmese de, e, çok dikkat etmese de genellikle de afetlerde, problemlerde, sorunlarda çok ön plana çıkarız ama o kısa dönemler bittiği zaman da tekrar unutuluruz. E, bu noktada yaptığımız işin ne kadar değerli olduğunu görmek çok çok önemli. Peki Yalın ne diyor? Yani mühendis tanımlarını yaptık. Mühendisi az çok anladık. Ne olduğunu biliyoruz. Ne yapmaya çalıştığını biliyoruz. E, kime hizmet ettiğini de biliyoruz. Yalın ne diyor? E, Yalın aslında en basit anlamıyla yaptığımız işin süreçlerinde değer yaratmayan israfları ortadan kaldırıp en iyisini, en idealine, en mükemmeline ulaşma amacı. E, müşteriye değer yaratan şeyleri ortaya çıkarma e, amacı. Aslında biraz önce yaptığımız tanımlarda, mühendisle ilgili yaptığım tanımlarda bunların birçoğunu gördük. Bu tanımın içerisindeki birçok şeyi gördük. Değer yaratmaktan bahsettik, mükemmelliyetçilikten bahsettik. Bir mühendisin e, kim olduğu ile ilgili sorulara verdiğimiz cevaplarda bunların çoğunu da gördük aslında. Yalın bir nevi mühendisliğin tanımının içerisinde aslında yalının ne kadar var olduğunu, ne kadar içerisinde olduğunu da görüyoruz. Yalın niye amaçlıyor? İşte değerleri belirle diyor en basit anlamda. Bu problem değere göre problemlerini görünür kıl diyor. Ve problemler görünür kıldıktan sonra israfları belirle ve yok et. İyileştirmelerini yap. Ve bu iyileştirmelerin sonuçlarını sürekli kıl. Ve bunu yapacak insanları etkile ve motive et. Aslında en basit amacı, amacı, yalın en basit amaçlarından bir tanesi de bu.
E, bunları yaparken, yalın amaçlar içerisinde bunları görüyoruz. Bunları yaparken peki mühendislik tanımlarına karşılaştırdığımız zaman aslında mühendis standart olanı, ondan sonra formülle veya e, efendim söyleyeyim regülasyonlarla belirlenmiş olanı yapabilir. Çok rahat bir şekilde yapabilir. Ama yalını ona kattığı ise bu standart olanı aslında çok daha iyi bir e, görünürlükle, çok daha e, estetik bir görünürlükle veya çok daha kaliteli bir şekilde daha iyisini yapma imkanı e, sunacaktır. Bir yalının mühendise katabileceği en büyük faydalardan bir tanesi, yalının yalın uygulama açısından ya da yalın düşüncelerin bir mühendise katabileceği en büyük faydalardan bir tanesi de bu. En iyisini yapma imkanı sunacak. Onu e, onu yapabilecek araçlarla kuşandırarak e, standart bir ürün yerine onu yüzyıllarca, binlerce yıl belki de her bütün çok birçok sanatseverin hayranlıkla baktığı bir sanat eserine dönüştürebilecek araçları ona sunaraktan, o düşünce tarzını ona sunaraktan bir mühendise katabileceği en büyük katkılardan bir tanesi de e, bu. Peki ne var? Yalın aslında e, karşılaştığımız, dedik ya, daha büyük mühendis dediğimiz kişi daha büyük güçlerle, kendinden daha büyük güçlerle savaşan kişi. Ve bunların hepsinde bu savaş içerisinde bazı silahlara ihtiyacı olacak. Bu problemlerle mücadele esnasında farklı farklı problemlerle farklı farklı araçlara ihtiyacı olacak. İşte burada bir İsviçre çakısı gibi yalın farklı sorunlara, farklı problemlere, farklı uygulama araçları sunarak bir mühendisi aslında karşılaşabileceği her tür probleme karşı hazırlıyor ve onunla mücadele esnasında gerekli duyduğu araçları ona sunuyor. Böylece çalışmaya, verdiği mücadele, verdiği savaşta daha faydalı, daha değer yaratan sonuçlar elde etmesini sağlayabilir. Yine aynı şekilde yalın der ki israfı yok et, problemler görünsün. Biraz önce de konuştuk. Mühendisin en büyük e, tanımındaki en büyük hikayeden bir tanesi de problem çözücü olması. Problem yoksa problemleri yarat diyor Scott Adams. Aynı şekilde yalın işte size bu gücü verecek. Nedir o güç? Size problemleri görünür kılma, görünür kıldığınız problemlerle mücadele etme e, gücünü verecek. Burada değer tanımlaması, devamında israfların görünür tanımlaması, problemlerin görünür kılması gibi araçlarla siz bu mühendislik ile yaptığımız mühendislikle ilgili çok daha verimli bir sonuçlara erişme şansı elde edebiliyorsunuz. Böylece de e, özellikle ben mezuniyetten sonra mesela ilk iş hayatıma e, girdiğim zamanlar neyi nasıl yapacağımı bilmiyordum. Aslında ne yapmam gerektiğini biliyordum ama buna nasıl yapacağımı e, çok bilmiyordum. E, mesela Yalın'la o dönem çalışıp tanışmış olsaydım diye düşünüyorum. Çok daha hızlı bir şekilde hareket edebilirdim. Çünkü bugün Yalın'la tanıştıktan sonra edindiğim araçlarla tecrübeyi e, ben kendim bulmaya çalıştığımı çok iyi hatırlıyorum. E, kendi kendime geliştirmeye çalıştığımı hatırlıyorum. Aslında birçok konu e, o zaman da hala hazırda vardı. E, Eğer o zaman tanışmış olsaydım belki kişisel gelişimim veya e, şirketime de prosese katkılarım çok daha erken dönemde çok daha fazla olabilecekti. O yüzden Yalın'ın çok iyi bir e, yardımcı, mühendis yardımcısı olduğunu e, düşünüyorum. Bir diğer nokta dedik ya, yalın mühendis dediğimiz kişinin mükemmeliyetçi olması lazım. Hep daha iyisini arıyor olması lazım. İşte Yalın da aynı felsefede. Yalın da bununla ilgili çok güzel, çok ciddi araçlar e, sunuyor. Yaptığımız her tür iyileştirme çalışmasını yokuş yukarı sürdüğümüz bir tekerlek gibi düşündüğünüz zaman bir tur döndükten sonra bir seviyeye gelip bunu standart takozuyla e, sabitledik. Bir nefes alırız, biraz dinleniriz, sonra bir tur daha döndürmeye devam ederiz. Hep daha iyisi çünkü vardır ve hep daha iyisine gitmekle e, mükelleftir bir mühendis. İşte Yalın bu konuda çok ciddi destek, çok ciddi araçlar yardımıyla da e, mühendise yaptığı işte büyük fayda sağlayacaktır. Burada önemli bir konu da yaptığımız her iyileştirmenin mutlak ve mutlak bir standartla sürdürülebilir kılmak adına bir standartla oluşturularak e, orada kontrol altına alınması, geriye doğru kaçmasının önlenmesi lazım. Sahada en çok tecrübe ettiğimiz konulardan bir tanesi de bu. Yaptığımız iyileştirmeler ne yazık ki eğer standartize edilemezse tekrar geriye dönme durumuna söz konusu oluyor. Ve hatta şunu da net bir şekilde söyleyeyim. Hiçbir zaman sıfır noktasına gelmiyor. Daha da geriye gidiliyor. İnançlar yıkılıyor. Ee, zaten bir Onursal Bey de anlattı. Dirençler var. Bu dirençler daha da güçleş, güçleniyor. Ee, o açıdan mutlaka iyileştirmelerin bir standartla e, e, getirildiği noktada korunması çok çok önemli. E, liderlik, e, meslek hayatımın ilk yıllarında tektim. Herhangi bir personelle vesaireyle çalışmadım. Herhangi bir sorumlu olduğum bir personel çalışan da yoktu ama ilerleyen dönemlerde terfi aldıkça e, sorumluluk sahibi oluyorsunuz. Daha çok insanla, kişilerle çalışmak zorunda kalıyorsunuz veya işte takım içinde bulunmanız gerekiyor. İşte bu noktada e, bir mühendisi daha iyi bir mühendis yapan şey oradaki liderlik yetkinlikleridir, e, yetenekleridir. Yalın liderlik, e, Yalın'ın kattığı en güzel şeylerden bir tanesi de liderlik konusunda çok ciddi fark yaratıyor. Ekiple çalışma, ekibi motive etme, sorumluluk alma, sorumluluk verme, ikna etme gibi birçok konuda e, yalın düşünce tarzıyla çalıştığınız zaman e, iyi bir yönetici, iyi bir lider e, olma şansınız daha da artıyor ve bu e, normal bir dönemden daha hızlı bir şekilde bu erişkinliğe erişebiliyorsunuz yalın sayesinde. E, dedik müşteri her zaman dahasını isteyecek. Yani her zaman daha güçlüsünü, daha hızlısını, daha kalitesini, daha ucuzunu her zaman talep edecek. Bu dahalar hiçbir zaman bitmeyecek.
E, müşterinin daha fazla istediği şeylere cevap verebilmek için mühendisliğimizin bir yerde tıkanacak, mühendisliğimiz bir yerde yetmeyecek belki ama yalınla desteklenmiş, yalın mühendislik dediğimiz yapıyla e, biz birçok şeyi çok daha iyisini, çok daha güzelini e, müşterimize değer olarak sunabiliriz. E, sunumum bu kadar. Teşekkür ediyorum ben. E, soru cevap yapabiliriz. Efendime söyleyeyim, kendi tecrübelerimden sizlere paylaşmak istediğim şeyler var. Onları anlatabilirim. Sizler nasıl isterseniz. Gamze Hanım.
Çok teşekkürler. Sesim geliyor mu?
Geliyor, evet.
Ah, süper. Bir dakika. Onurhan, teşekkür ediyorum ben sana.